Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Evde fırında kebap hazırlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Muhteşem lezzet, güvenle deneyebilirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hemen tarifime geçiyorum. Malzemenin hepsi burada. Tek tek anlatacağım. Bütün ölçüleri açıklama kısmında da ekleyeceğim. Oradan da yararlanabilirsiniz. İlk olarak kapya biber, soğanları doğramakla başlayalım. Kebap hazırlıyoruz. İnce ince doğramamız gerekir. Ne kadar ince küçük doğrarsak o kadar işimiz kolay olur. Genelde evde ben bu şekilde iki bıçak kullanıyorum. İşim daha kolay oluyor. Sizlere nasıl kolay gelirse o şekillerde de hazırlayabilirsiniz. Hemen kapya biberleri de doğrayalım. İnce ince küçük küçük. Doğradıktan sonra da hepsini bir arada tekrar doğrayacağız. Kebapların olmazsa olmazı kapya biber gerçekten çok lezzet katıyor. Bu şekilde soğanla kapya biberi de iyi bir şekilde doğrayalım.
Burada yüz elli gram kuyruk yağı var. bir kilogram kuzu döş et var. Genelde benim tercihim kuzu etidir. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kebaplarda da ayrı bir lezzet. Bu şekilde bütün malzemeyi karıştıralım. Tekrardan bıçakla kıyım işlemini yapalım. Bu kadar yeterli olacaktır. Hemen ardından baharatları ekleyelim. Ben pul biber, toz biber, tuz, karabiber kullandım. Biraz acılı yaptım ben. Açıklama kısmında da belirteceğim malzemeleri. Tam ölçüleri yazacağım. bir yemek kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı toz biber, yarım yemek kaşığı karabiber, biraz da acı pul biber ekledim. Artık bütün malzemeyi karıştırıp bir güzel yoğuralım. Çok kolay, çok basit, çok gerçekten keyifli bir çalışma. Dışarıdan almadan evde kendiniz de yapabilirsiniz. Tabii ki bu kebap e, fırında yapıyoruz. Izgarada yaptığınız zaman farklı bir lezzet olacak. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Ben fırında yapacağım. İsterseniz sizler döküm tavada da yapabilirsiniz. Her şekilde olur. Tarif ölçüler tamdır. Birkaç saat buzdolabında bekleteceğim. Çünkü baharatlar birbirine işlesin. Üzerini kapatıp dolapta birkaç saat bekledikten sonra hemen hazırlamaya başlayacağız. Ne kadar çok beklerse o kadar baharatı birbirine işlemiş oluyor. Lezzeti çok farklı oluyor. Beklettim ben, dolaptan çıkarttım. Hemen şeklini verebiliriz.
Ben bu şekilde eşitledim. Sizler kişi sayısına göre de yapabilirsiniz. Çok kolay, basit. Sizlere de yakından da göstermek istiyorum. Fırında bu şekilde ızgara bölümünde yapacağım. Fırınlarda değişkenlik olabiliyor. Dikkatli olalım. Tepsinin altına patates, soğan, istediğiniz e, sebzelerden koyabilirsiniz. Ben hepsini hazırladım. Hemen fırına sürüyorum. iki yüz derece fırına sürüyorum. Kebaplar fırında pişerken biz de yanına biraz salata yapalım. Ben yanına soğan salatası yaptım. İsteğe bağlıdır. İstediğiniz salataları yapabilirsiniz ama bu salata da gerçekten çok güzel gidiyor yanına. İçinde soğan, maydanoz, limon, yarım bardak zeytinyağı, pul biber, bir yemek kaşığı sumak ekledim ben. Fırında kebap pişti. Hemen fırındakini çıkartıyorum. Bakın çok güzel oldu. Sizlere de yakından da göstermek istiyorum. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Malzemenin yarısını da yapabilirsiniz. Soğan salatası da yaptım. Çok güzel oldu. Sizlere bu şekilde göstermek istiyorum.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videomda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.